Evet millet, hepinize Bastide'in yeni bölümünden selamlar. Önceki bölümlerin linkini açıklama kısmında mevcut. Oynatma listesinin linki de orada mevcut. Oradan tüm seri izleyebilirsiniz. Şimdi yeni güncelleme gelmedi. Ama ben dedim ki canım çekti, tamam, böyle masa üstünde görürsün ya, orada gördüm, canım çekti. Dedim ki bir oynayayım dedim. Ve bir şey diyeceğim. Ee, yalnız inekler gitti. İnekler gitmiş. İnekler yok. Sev almıştım değil mi ben? Büyük bir ihtimal. Bir dakika. Yanlış sevden başlattım galiba. Bir dakika, yanlış sev. Abi sev mi almadım ki ben acaba? Sorun bende de olabilir. Sev almamış olabilirim. Şöyle hemen bir Load ikiye bakalım. Load iki var mı? Yok. Ben sev almamışım arkadaşlar. Evet. Diyecek bir şey yok kendime. Tüh ya. Neyse, en azından birkaç hata yapmıştık. Onu yapmamaya çalışırız ya bu sefer. Kötü oldu bak. Çok kötü oldu. Firewood'umuz var. Firewood'a kimseye vermeyeceğim. İnek, ineğin sütünü içiyor muyduk ki? Domuz falan. İneklerin yerini en azından hatırlıyorum bak. O artı var. Ve bu sefer koyun koymayacağız ya. Belki oradan belki bir şey yapabiliriz. İnek arıyorum. İnek ha. İneğe çevirmemişim ki lan pastureyi. Ben de diyorum ni, ne oluyor? Niye inekler gitti? Sev almamışım ki, sorun bende. Oyna demek istiyorum ya. Sorun sende değil, bende demek istiyorum cidden. Şöyle. Aha biri var. Bu kim? La burada biri var. Burada biri var. Burada da biri var. Oğlum bu ne? İnek dolu ha yalnız burası. Milletin ineğini mi çalıyoruz bilemedim ama. Abi şey dolu, adam dolu buralar. Şurada da bak, şurada da bir küçük kamp var. Bak burada da adam var. Abi dört bir yanımız düşman dolu bizim. Ciddi ciddi dört bir yanımız düşman dolu. Bir kişi raporu varmış, onu verelim. Buraya bir kişiyi vermemişiz. Buraya verelim. Şu anda hepsi tamam değil mi? Aynen. Bir tane ev yapacağım sadece. Ondan değil ya. Şundan yapsak çok iyi olacak ama. Tamam Firewood'cu sen gel. Orası boş kalsın. Şunları falan kırın.
Adamlar benim adama saldırdı mı acaba? Uyumaya buraya gittiler büyük ihtimal. Bak burada buraya gidiyorlar uyumaya. Bir tane de şurada kamp var. Şu ileride bak şurada. Neredeydi lan? Demin gördük. Burada da bir tane kamp var. Aha şurası herhalde. Yo. Demin burada da kamp var. Burada da düşmanlarımız var o zaman. Haritaya dikkatli bakmak gerekiyor. Bizim diğer adam burada değil miydi? Aha bak burada da var. Her yer düşman dolu ya. Muhtemelen baraka geldiğinde asker yapıp onları öldürüp öyle öyle yayılmaya çalışacağız biz. Muhtemelen benim düşüncem o. Ama baraka falan gelmiyor ısrarla. Abi bir on beş odun toplayıp e, bir maden mi yapsak ki? Oğlum biri klot yapıyor. Klot yapan kim? Biri şey yapıyor. Halı yapıyor ama halıyı kim yapıyor? Halıyı kim yapıyor? Abi biri klot yapıyor gördüm. Bu mu topluyor ki? Bu topluyormuş lan. Klot halı mı demek? Ne demekse artık. Bunlar tamam. Şuraya tekrar bir göz atmak istiyorum. Bak şimdi adamlar gitti. Adamlar yok şu an. Şunu da ele geçir. Animal Farmer nerede? Bir dakika bakacağım. Neyi bekliyorsun abicim? Rosa. İlginç bir şekilde adam burada bekliyor öylece. Herhalde gene buga girdi. on üç oldu odun. İlk önce şey mi yapsak? Madeni mi yapayım yoksa ev mi yapayım? Madeni direkt yapabiliyormuşuz bu arada. Yaptım gitti. Abi niye inekleri getirmiyor? Bu Rosa nerede Rosa? Rosa bak hala orada bekliyor salak gibi. Acıktı. Yok abi bu adam buga girdi. Tamam getirme getirme. Burada kime gidiyorsan gitme tamam. Bu adam ölecek ben size demedi demeyin. Bu adam gidecek. Buga girmiş çıkamamış daha. Şimdi ne yaptıracaktım? Maden bitti mi maden? Madene bir kişi gitsin. Tamam. O bize bir taş getirir belli bir. Bunlar ne yapıyor? Koşturuyor. Madene mi gidiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Siz nereye gidiyorsunuz? Buraya koymaya mı geliyorlar? Aynen. Tamam abi ilacımız da var. Şu pasturayı düzeltsem çok güzel olacak. Şu ineği de yakalayın. Rosa ölecek büyük birazdan. Bakayım. Yo yüz can. Abi bu hala yüz can. Dur o Rosa'yı bir işten alayım.
Yok abi hala burada duruyor. Baksana tipe. Buga girmiş o. Ya buga girecek zaman mı ya? Tipe bak. Hayır acıkıyor orada ne yiyor onu da merak ediyorum. Abi on tane iğne ben elle topladım zaten şu an. Üremelerine gerek kalmadı bunların. Acaba dört beş tane çiftlik yapıp tavuk, koyun, domuz falan onları mı şey yapsak ki acaba? Oradan mı ilerlesek? Abi birazcık şey getirseniz hani odun. Şundan yapayım bari on beş odun. Ya da şu da yapabiliriz. Konforlu falan diyor. Bakar mısın hala bekliyor ya adam. Hayır şuradaki adamlar gelse şunu öldürse de yenisi çıksa. Her oyun bir bug yaşıyorum. Her oyun bir bug sorunu geliyor bak. altı tane ilaç yapmış. Kaç tane var? altı tane. Oo iyi. yedi buğday var diyor. Nasıl? üç, iki yüz yetmiş dört var şu an. Ha oyunu tekrar başlattık ya. O gene şey olmuştur. Sıkıntı yok. Gidin bakalım işlerinize. Bak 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 ne güzel biçiyorlar. Eskiden direkt şey oluyordu. Biçtiği an food geliyordu. Şimdi gidip koymaları gerekiyor. Bak aynen. Food gene gelmedi. Niye gelmedi bilmiyorum. Odun getirin. Aferin ama abi. Şuna bir daha bakacağım. Gene orada. Abi öldürün şunu. Evden atamıyoruz mu ya? Bakacağım dur bir. Roza hangi evde kalıyor? Roza şu. Atamıyormuşuz evden. Bakar mısın abi öyle bekliyor. Adamları seçip gönderme de olsa keşke. Hani seçeceksin şuraya git diyeceksin. Orada bekleyecek o mesela. Hani o falan olsa çok güzel olur oyun. Buradaki ne yapmış? Şuna bir bakalım. Şuradaki adama. Nerede o? Bu adam gelişim göstermiyor. Bütün adamlar ölmüş. Muhtemelen bana yollamıştı ondan herhalde. İleride bakalım nasıl bir şey gelecek o adama. on odun oldu değil mi? on beş lazım. Şundan mı yapsam şundan mı emin değilim. Şundan yapalım ya. O adama atacağım şunu. Şu evi yaptıktan sonra. Pastöre yeni birisini vereceğim. İşte ölse artık ya. Canı da gitmiyor ha. üç kişi aç. Niye aç? Niye aç? Yemek var. iki yüz yetmiş tane buğdayımız var. Değil mi? Niye aç anlam veremedim. yirmi beş yap şunu. Daha birisini yollamayacağım oraya.
Aha savaş var. Öldürdüler birini. Çatır çutur kestiler valla. on beş odun lazım. Thomas sal-, savaşta ölmüş. Thomas nerede? Nerede öldü? Aynen, toplayıcı savaşta ölmüş. Üzücü. Deniz çıkar şimdi ya. on beş odun oldu mu? Olmadı. on üç şu an. Abi şu inekler şurada geziniyor ve biz bunları toplayamıyoruz. Şu adam gidip buga girdiği için. Tam var ya, ağacı kesecekti. Adamı işe gönderdim. Bir odun geliyor, on dört oldu. Hadi bakayım. Kapasitesi beş yüzmüş. beş yüz yiyecek olana kadar beklersem zaten buğdaycı bir de yaparım. Ekmek de yaparım. Aha geliyor on beşinci odun. Şu evin aynısından yapacağım. Bir burada sev alayım ben. Tamam. Çünkü herhalde direkt oyunu kapatıyorum ben. Unutuyorum bunda. Ben bu adamı reddediyorum abi. Bu adam benim vatandaşım değil. Çık git lan. Şu an kaldı öyle. Şimdi diğer adamı gönderirim. O da kalırsa oyuna bir ara veririm ben. Orada oyunu durdurmuşuz ya. Abi adamın biri odun getiriyordu. Ne oldu ona? Bak taşlar geliyor da şeyler gelmiyor. Odun gelmiyor. Şurada bir adam odun getiriyordu. on beşinci odunum dedim hatta. Adam getirmedi. Bir tanesi bir şey getiriyor. Tamam, on beşinci geldi, tamam. Tamam, nice. Şöyle yapacağım. Hayır bir de eksi derece. Sen orada nasıl ölmeden durabiliyorsun? Heh, canı gitmeye başladı. Ölsün de yenisi gelsin ya. Bunda çünkü iki adam madene bir adam pasturaya verirsem şeye atmayacak. Adını sen getir. Firewood yapamayacağız. Bir kişiyi sürekli oradan oraya oradan oraya götürtmem gerekecek. Şuraya bir yapsanız hani hayrına. Neyse akşam saatinde gelip şey yaparlar herhalde ya. İşleri bitiyor ya, altıda bitiriyorlar işi, gelip bunu çakarlar. Şu adamı da reddediyorum. O kalsın orada. İnemiyor da şuna bak, kaldı burada ya. Birazdan ölür o. Havada soğuk ya, eksi iki buçuklara falan düştü.
Görmediğimiz ne var? Ma- mantar var. Mantarı da topluyor gene. Yumurta var. Süt var. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Yazmıyor da. Yo, yazıyor bir dakika. Ale diyor. Alkol, tamam. Alkol. Alkolle yapılan bir şey. Evet abicim, şu evi bitirecek misiniz acaba? Evi bitirmiyor la adamlar. Şuna bak, inşaatçı atayacağım ha bunda. Neyse saat altı oldu bak, şimdi gelip yapacaklar. Dur bekle bakayım. Hadi yedi oldu, gelip şunu yapın. İş bitti. İş bitimi gelip yapıyorlar diye hatırlıyorum. Hepsi eve mi çekilecek cidden? Çekildiler ya la hepsi eve. Dur şu tarladakileri bir çıkartayım. Heh. Şu evi yapsınlar, ondan sonra şey yapsınlar gidip. Temmuz, Januar yok. Ocak, Ocak ayındayız. Eksileri düştü bak. Oğlum öl öl artık, seksen sekiz canın kaldı. Direkt böyle adam öldürme olsa keşke. Yani böyle bukta kaldı, bir şey oldu, sevmedin, direkt idam. Direkt adama basacaksın, ölecek. Yenisi çıkıyor nasıl olsa. Şu evi bitirin lan artık ha. Şükür. Nasıl da ben bu tarladakileri aldım. Tamam, buradan yeni birisi çıkınca pastüreye direkt vereceğim. Ha, çıkmış bile. Yok lan. Birisi öldü lan savaşta. Gene mi Gatırır? Gene Gatırır öldü ya. Rosa'yı mı veriyor işe? Yo, Rosa'yı vermedi. Tamam iyi. Şu an oldu gibi. Bakayım, buraya Rosa'yı veriyor. Şöyle geri al. Bir kişi doğabilir mi artık şu hutta? Çadırda. Rorelle savaşta ölmüş gene. Rorelle neredeydi peki? Burada mıydı? Yo. Bir kişi daha öldü benden. Stewart ölmüş. Abi tarlacılar full. Forester full. İlaççı full. Toplayıcı full. Benim bu adamlar nerede ölüyor peki? Madende değil mi? Madende çalışanlar ölüyor.
Rosa madenci olmuş lan yalnız. Oğlum üç tane Rosa diye adam var ya. Oğlum bu niye ölmüyor? Bu niye ölmüyor? Biri anlatabilir mi bana? Bu niye ölmüyor? Abi gel de çıldırma ya. Healer'cı var. Gatherer'cımız var. Madene bir kişi daha vereceğiz. Tarlalar full. Değil mi? Aynen. Bir kişi Firewood'a vereceğiz. Bir kişi de bakayım. Dur. Pasture tamam. Bura tamam. Bura tamam. Al bir kişi de Firewood'a gitsin. Tıklayamıyorum. Heh. Yok çıkmamış daha. Tamam. Firewood'u da bir kişi veriyoruz. Tamam abi. Firewood'umuz var. Pasturecimiz var. Forester'ımız var. Tarlacımız var. İlaç yapanımız var. İlacı kullanan var. Mis. Diğer adam da gelip buraya buga girerse vallahi direkt kapatırım. Nerede Animal Farmer? Hah, Stewart adamdır bak. Stewart adam. Koyunu almış getirmiş bak. Aman koyun nereden çıktı lan, inek. Adam daha da buga giriyor ya. Şaka gibi ya. Maden full bak. Gatherer'cı full. Tamam abi şu an süper gidiyoruz var ya. Stewart birkaç inek daha var yalnız burada. Şunu falan alalım hani pasturaya. Şunu da alalım, bunlar üresinler. Stewart duyuyor musun koçum beni Stewart? Stewart izliyor öyle böyle inek izliyor. Millet burada bir sev alalım. Bir sonrakine ben başka yama gelirse veya böyle hani girip de çiftliği çoğaltmak istersek farklı şeyler on on beş otuz kişiye kadar yolumuz var. Diğer bölüm değirmen yaparız, ekmek yaparız. Tabi güncellemeyi de beklerim aynı zamanda. Gelmezse de gene girer size çekmeye çalışırım. Ona göre yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Sonraki bölüme görüşmek üzere.